Biraz daha yanaştın mı hocam?
Şş, yok yok, hiç ses çıkarmayın.
Zoom aldın mı?
Aldım aldım, hiç ses çıkartmayın.
Çekip şey var. on beş dakika çek.
Çekiyor çekiyor. Şu anda iki yılanın...
Çiftleşmesi.
Evet evet evet.
Hayatta böyle bir şey görmedik, ilk defa görüyoruz.
Aman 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 aman, yaklaşmayın, ses çıkartmayın. Aa,
İkisi de siyah ha.
ne dans ediyorlar la.
Uzaklaşalım. Bu tarafa yanaşan mı hocam?
Yok, hiç yaklaşma. Ben çok güzel bir şey konumdayım.
Yanaşsak biraz daha.
Tıklama rekorları kıracak bu var ya.
Deli misin? <laughs>
Allah Allah.
Ama bunu çeken benim olduğunu yazman lazım ha.
Yok canım.
Kabul etmem yoksa.
Hadi yanaşsana biraz.
E baba sen bil ki biraz yanaşalım. Ya yukarıda yanına dur. Arabanın yanına dur. Biraz.
Çok iyi konumdayım. Hiç gitme, hiç gitme, hiç gitme.